Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala hayri halki seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hepinizin beraat kandili mübarek olsun. İlk önce Allahu Zülcelal'in affına Allah size nasip ettiği için, geldiğiniz için buraya tebrik ediyorum. Çünkü Peygamber Aleyhisselatu Vesselam o da bu beraat gecesini çok değer vermiş ona ve onun ümmetine de kendisi örnektir. Biz de onun mutabaatını yapmamız lazımdır. Peygamber Aleyhisselatu Vesselam hadis-i şerifinde buyuruyor: Allah Azze ve Celle bu gece güneş battıktan sonra birinci göğe tecelli ediyor Allah-u Zülcelal. Şöyle kullarına nida ediyor: Af olmak isteyen var mı? Onlara affedeyim. Hasta olanlar şifa isteyen var mı? Ona şifa edeyim. Rızık isteyen var mı? Onlara rızkını vereyim. Darlıkta olan var mı? Onların darlığını onların üzerine kaldırayım diyerekten Allahu Zülcelal kendi kullarına bu gecede güneş battıktan sonra sabaha kadar böyle nida ediyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu gecenin hürmetine ibadetle geçirin, gününüzü de oruçla geçirin tavsiyede bulunmuştur. Ve Peygamber Aleyhisselam gene böyle müjde veriyor. Baba ve anne hakkını Allah'a şirk koşan ve kalplerinde kin besleyen mümin kardeşlerine hariç öbür kulları iman eden kişileri affeder diyor Peygamber Aleyhisselam. Annemiz Ayşe anlatıyor radıyallahu teala anha. Bir gece baktım Peygamber Aleyhisselatü Vesselam secdededir. Öyle secdede kaldı ki dedim Allah Allah herhalde Allah emanetini aldı ondan.
Hiç kıpırdanmıyor. Epey durdum, öyle duruyor. Gittim onun parmağını böyle hareket ettirdim. Baktım ruh vardı. Zannettiğim gibi değil. Gene yerime geldim. Peygamber aleyhissalatü vesselam namazını bitirdikten sonra ya Ayşe, senin hakkını yerine getirmediğini mi zannettin? Hayır ya Resulallah dedim, herhalde Peygamber aleyhissalatü vesselam secdede emanetini aldı Allahu Zülcelal ondan, onu zannettim öyle yaptım dedi. Biliyor musun Ayşe, bu gece ne gecedir? Nedir ya Resulallah? Bu gece Kelp kabilesi, Arapların içinde en çok galip olan kabiledir ve en çok hayvan besleyen bir kabiledir. Onların koyununun tüyleri kadar Allah insanları affediyor bu gecede. Böyle olduğu için hepimiz bu gecede Allah'a yalvarmamız lazım ve Allahu Zülcelal'e af dilemek için gecelerimizi geçirmek lazımdır diye tavsiyede bulunmuştur. Şimdi biz böyle af diyoruz. Dünyadaki birkaç gün hapiste kaldığını affı gibi değildir ama Allah'ın affı. O cehennem ateşinden af olmak, baki ebedel ebed olarak o af ayrıdır. Bu dünyadaki de af ayrıdır. Hiç birbirine benzemiyorlar ama. Filan kişi af oldu. Ne affıdır yani? Bir ay, iki ay, bir sene veya ömür boyu hapiste kalacak. Bir şey değil ki bu. Ama Allahu Zülcelal'in affı kıyamet gününde cehennem ateşinden onu kurtarmak ve cennet-i alayı ona nasip etmek ayrı bir şeydir. O iki affı birbirinden çok ayrıdırlar. Onun için bu gecede Allahu Zülcelal'e özür dilemek. Bak dünyada da bir kişi bir kişinin karşısında bir hata yaptığı zaman özür dilesin diyor. Bir kuldur bir kuldan özür dilemek istiyor.
Allahu Zülcelal'e karşı da hata yapmak, yanlış yapmak, özür dilemek haktır insan üzerinde. Tövbe Allahu Zülcelal'in çok merhamet bir kapısıdır. O kapıdan girmeyen kişi kendine çok haksızlık yapıyor. Ama çok haksızlık yapıyor. Sen mümin olursan, imanlı kurtarırsan da dahi günahın varsa, tövbe etmemişsen, Allah seni affetmemişse dünyada Allah sana ceza verecek, günahın kadar sonra cennete koyacak. Peki kolay olarak Rabbime, o Allahu Zülcelal kudret ve azamet sahibi olan Rabbime özür dileyeceğim. İmanlı olarak kurtarsak da gene o günahlara karşı o özür dilememediğimiz için ceza çekeceğiz. Yazık oluyor. Ancak ancak dini kendinin yanında hafif olduğu için veyahut da dininden bir şey anlamadığı için, din yabancı olduğu için onun yanında tövbe etmeyenler vardır. Başka din onun yanında kıymetli olursa, kendine severse mutlaka Allahu Zülcelal'e karşı tövbe etmesi lazımdır. Bu da bu gece gibi bak Allah çağırıyor bizi. Gelin tövbe edin, ben sizin günahlarını affedeceğim diyor. Ne kadar Allah rahmet sahibidir, merhamet sahibidir, şefkat sahibidir. Gelin diyor Allahu Zülcelal. Bu gece güneş battıktan sonra sabaha kadar böyle kullarına çağırıyor. Gelin özür dileyin veyahut da başka bir sıkıntınız varsa gel ben sizi affederim diyerekten kendisi de yapmıştır. Bize de tavsiyede bulunuyor Peygamber Aleyhisselam. Her zaman ölümle karşı karşıya gelebiliriz. Hiçbir kimsenin garantisi yoktur. Ne çocuk, ne genç, ne ihtiyar, hiç kimse ne zaman öleceğini bilmediği için her zaman Allahu Zülcelal'e karşı tövbekar olması lazım. Tövbe edeceksin. Bir daha yapmayacağım ya Rabbi, sana söz veriyorum. Ama sonradan bir günah yapmışsın, olabilir. Fakat demiyorum günah yapmayın. Bak ilk önce diyeceksin ben daha günah yapmayacağım ya Rabbi. Ölünceye kadar günah yapmayacağım. Senin bütün günahlarını Allah affeder. Hatta o günahların karşısında bir sevap yazacaksın.
Bir sevap yazacak sana. Yubeddilillahu seyyiatim hasenatin. Allah günahların yerinde sevap yazıyor buyuruyor tövbe edenler için. Bu kadar tövbe kıymetli bir şeydir. Mümin kardeşlerimize anlatalım. Bazıları bilmiyorlar çünkü ben sordum. Tövbe edelim. Birisi diyor ki ben ne yapmışım tövbe edeceğim. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor çokça tövbe edin. Ben günde yüz sefer tövbe ediyorum Allah'a karşı. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Bak günah yok. Gene diyor çokça tövbe edin, ben günde yüz sefer ediyorum, tövbe ediyorum. Bir onun ümmetinden normal bir kul ben ne yapmışım tövbe edeceğim. Ne kadar cehalettir, ne kadar dinden yabancıdır, hepimize aşikardır. Onun için yani biz de onun kadar olmasak da böyle tövbeye değer vermemek yanlışlıktır. Onun için baksusuz bu gece Ramazan-ı Şerif'e tertemiz olarak girmek için Allahu Zülcelal'e karşı bu gece af etmemiz için Allah'a yalvaralım. Allah'a özür dilerim. Ya Rabbi pişmanım. Sen kudret ve azamet sahibidin. Ben senin zayıf bir kulunum. Beni affe mağfiret et. Allah'a yalvaralım. Allah bizi affedecek inşallah Teala. Günahlarımızı affettikten sonra da inşallah tertemiz bundan sonra namazımıza, ibadetimize, zikrimize dikkatli olalım. Bu şekilde tertemiz Allah'ın huzuruna girersek ne mutlu ona. Öbür türlü de çok sıkıntılıdır. Dediğim gibi bu dünyanın affı, bildiğimiz af, ondan sonra Allah'ın yanındaki af, kıyamet günündeki olan af, günahlara karşı tövbe ettiğimiz zaman o af birbirine benzemiyorlar. Birkaç gün kalıyorsun hapiste, çıkıyorsun, bu bir şey değildir. Ama Allah'ın affı çok kıymetlidir insan için. Onun için Allah'a özür dilerim bu akşam inşallah. Peygamber Aleyhisselam mutabaat yapalım. Bak Peygamber Aleyhisselam annemiz Ayşe diyor, öyle secdeye girdi. Ana secdeden sonra da ayaktayken, rükûdayken, bunlarda da ne kadar kaldığını bilmiyoruz. Secdedeyken ben dedim herhalde secdini, secdede ruhunu Allah-u Zülcelal emanetini ondan aldı. O kadar kaldı secdede, Hiç yani nefes de duymuyordu anamız Ayşe. Onun nefesi de o kadar sakin Allahu Zülcelal'e karşı ibadet ederdi. Biz de onun ümmeti olduğumuz için ona mutabaat yapalım. Çünkü Allah diyor: İn kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Onlara söyle, eğer siz Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun, Allah sizi sevecektir. Ayet-i kerimedir bu, Allah diyor bunu. Onlara söyle ya Muhammed, söyle onlara, eğer siz Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun. Yaptığım gibi siz de yapın, Allah size sevecektir. Allah sevdiği zaman da bir şey kalmaz. Allah bizi sevdiği zaman Allah'ın dostu olmuş oluyoruz. Dost dostuna zarar vermez diyoruz. İyilik verecek kendi kuluna. Allahu Zülcelal hepimize Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın mutabaatını ve daima Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sünnetine uyma, Allahu Zülcelal'in emir ve nehirlerini yerine getirmeye bize nasip etsin. Bizi nefsimize Allah teslim etmesin. O nefsimizi hayırlarda kullansın inşallah.